Abi bu ne ya? Ne ya? Alo? Master Race'e geçmek istiyorum. Evet. Hı? Evet, sonunda bir önceki videoda bahsettiğim yeni bilgisayarım geldi. Yeni bir sistem toplamıştım. Size bunu anlatmıştım. Cyberpunk'ın hakkını verecek bir makine toplamak istiyordum. Ne gibi şeyler kullandım? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Bu arada hani bir parantez de açayım. Bu videonun herhangi bir sponsoru yok. Herhangi bir firma tarafından gönderilmedi. Tamamen gittim kendim aldım bu ürünleri ve kendim topladım. Ama burada bir işte sponsor, bir destekçi varsa o da sizlersiniz tabii ki. Başta katıl üyeleri olmak üzere bu kanalı izleyenler, destek verenler, etkileşimde bulunanlar. Aslında biraz da bu tarz videoların ve bu tarz işlerin biraz bir anlamda da bir sponsoru, bir destekçisi olmuş oluyorsunuz. O yüzden hepinize baştan çok teşekkür ederim. Bu biraz da sizin sayenizde burada duruyor. Ve o yüzden de bu bilgisayarı sadece oyun amaçlı değil de içerik üretmek ve özellikle bundan sonra gelecek canlı yayınları yapmak için kullanacağım. O yüzden herkese bir kez daha teşekkür ederim. Bu arada bilgisayarı toplamadan önce Technopat'tan Ali'ye böyle bir aradım. Bana yardımcı olması için sağ olsun. İlk bana sorduğu şu oldu. Nasıl bir monitörde oynayacaksın? Benim de bir monitörüm olmadığı için orada bir çözünürlük belirledik önce ve şunda karar kıldık. Asus'un 2K 165 Hz bir monitörü var. TUF Gaming. Onda sistemi çalıştıracağımıza karar verdik. Neden 4K değil de 2K'ya karar verdim? Çünkü aslında aynı monitörü 4K'sını satın almak istediğiniz zaman arada çok büyük bir fark yok. Yani böyle 800-850 lira gibi bir fiyat performans fark ediyordu. Ama şimdi 4K'ya çıktığınız zaman bu sefer bütün bu bileşenleri, komponentleri 4K'ya yükseltmeniz gerekiyor. Gidip de orada böyle 2K'yı kaldıracak ya da 4K'da ancak işte 30 FPS'lerde Bir performans alacağınız bir bilgisayar kurmanın anlamı yok. Ben de zaten hani çalışma mesafem olarak o boyutlarda bir monitör tercih ettiğim için de 2K bir sistem kurma da karar kıldım. O yüzden de size şimdi bundan bahsedeceğim. Tabii ilk olarak sistem topladığımızda adettendir. Bunun biraz da geleceğe uyumlu olması için hani future proof derler ya, biraz daha ileride de beni kaldıracak olması için önce anakartı seçtik. Burada MSI'nin işte B550 Yonga setli bir anakartı var. Bunda karar kıldık. Bütün sistem bunun üzerine kurulacak ki böylece de ileride ben ister işlemcimi ve sonrasında ekran kartımda güncellemek istediğimde çok rahatlıkla kaldırabilecek bir anakart ve ona uygun da bir güç adaptörüm var. Şimdi anakartım bu şekilde. Peki bu anakartın üzerine ne geliyor? Tabii ki de Ryzen'in 5000 serisi bir işlemciyi tercih ettik. Bu 3600 XT işlemcisi, 3. nesil. XT modeli biraz daha overclocklu, yani saat hızı artırılmış versiyonu oluyor. Yani açıkçası fiyat performansı olarak benim en uygun bulduğum işlemci bu oldu. Cyberpunk'ı da fazlasıyla kaldıracak. Özellikle benim videolarımı işlerken de renderlarımda fazla fazla bana yardımcı olacak bir işlemci. Ki hani bununla testlerimi de yaptım. Ben bu sistemi şöyle yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Bir şeyler de oynadım. Onları da anlatacağım size. Zaten neden kutuları gösteriyorum? Çünkü zaten bütün sistem hazır buraya monte edilmiş şeklinde bana ulaştı. Ekran kartı için de 2K çözünürlükte tepe nokta olarak tercih etmek isterseniz de işte burada GeForce 3060 Ti'yi çıkardı. Daha çok yeni çıktı bu kart zaten. Ben de çıkar çıkmaz alanlardanım. Zotac'ın ürettiği bir kart. Açıkçası burada çok markaya takılmadım. Zaten aşağı yukarı hepsi benzer performansları sunuyor. 3060'ın da özelliği artık size 2K'da en üst seviyeyi oynatması. Hatta 4K'da bile 30 FPS'leri görebiliyorsunuz. 30-40 FPS'leri, hatta daha performans gerektirmeyen oyunlarda yine tepe seviyeleri görüyorsunuz ama ben 2K'da karar kıldığım için 2K'nın artık bana tepe seviyesi olan 3060 Ti'yi tercih ettim. Ve RAM olarak da G-Skill'in 32 GB'lık RAM'lerini taktırdım sisteme ve bu şekilde de görebiliyorsunuz. Sistem böyle. Bir de buna tabii bir SSD eklemem gerekiyordu. Orada da Samsung'un 970 Evo'sunu tercih ettik. 500 GB'lık bir SSD bu. Açıkçası Ben 1 TB'ını istiyordum ama stoklarda bulamadığımız için aradık. Özellikle bir de NVMe SSD olması istedim. Hızı çok yüksek olsun. Bu biraz yeni nesil konsollar gibi bana o hızlı yükleme deneyimini yaşatsın istedim. O yüzden 500 GB'ını bulabildim. Onu aldım. Hani bana fazlasıyla da yetiyor zaten. Ki hani yetmezse diye de bir 2 TB'lık da normal hard disk aldım sistem. Onları da işte diğer yedeklerimi kullanmak için koydum sisteme. Kasada Xigmatec Cocpit diye bir kasa seçmişim. Aslında kasayı çok önemsemedim. Bayağı bir aslında kasalara baktım. Yani kasanın benim için çok da önemi yok. Sonuçta aşağıda duracak. Siz oyunları ekranda bakarak oynayacaksınız ve onun da çok bir hani görsel bir metni yoktu benim için ama şimdi ne kadar kasa ararsam arayayım, böyle güzel sade düz bir kasa <laughs> ararsam arayayım, bütün o kasalar, mid tower'lar oyuncu kasası olmuş. Ve abi bakın yani açtığınızda şöyle bir pavyon gibi bir görüntü alıyorsunuz. Bu <laughs> RGB LED'ler sürekli burada dönüyor. Ve hani bunun dışında bir kasa bulmak yani biraz zor bir imkan olmuş. Özellikle aradım, bulamadım. Aman dedim neyse sonra böyle olsun bunu alalım dedim. Sonra aldıktan <laughs> sonra da biraz hoşuma gitti açıkçası. Böyle yaldır yaldır gece açıyorum ışıkları. Pavyon gibi öttürüyorum bunu burada. Ama <laughs> bayağı bir şaşırdım yani. Bunların dışında bir bilgisayar kasası hemen hemen satmıyorlar. Özellikle işte oyuncu ekipmanı tadında bir şeyler aradığınız zaman bu da böyle. Peki bununla neler oynadım? Çünkü ben bu hafta içerisinde biraz bunu böyle bir kurcalama, test etme şansım oldu. Tabii ki de ilk olarak Cyberpunk 2077 oynadım. Ve şunu söyleyebilirim, hani oyun sorunlu çıkmasına rağmen, birçok hatası olmasına rağmen ben şöyle bir 4-5 saat civarında oynadığımı varsayıyorum. İlk giriş kısmını geçtim ve biraz açık dünyada takılmaya başladım. Herhangi bir büyük problem görmedim ben kendi oyun deneyimden bahsederek. Evet, hani oyunda şu tarz hatalar var. İşte karakterler geometriye takılıyor, içlerinden geçiyorlar. Bazı objeler havada asılı kalıyor. Ya da işte en büyük hatalardan biri oyundaki görev objelerinin yüklenmemesi. Mesela siz göreve devam etmek için bir kişiyle ya da bir objeyle etkileşime geçeceksiniz. Bunu görmüyorsunuz ama ne yapıyorsunuz? Hani bir sonraki kayıt noktanızı yüklediğinizde bu hemen karşınıza çıkıyor. Yüklenmiş oluyor. Genelde aşamadığınız ya da oyunu bozan hatalar değildi. Tolere edilebilir durumdaydı ama PC tarafında bazı konsollarda işte PlayStation 4 ve Xbox One'da zaten durum rezaletmiş. Neyse ki o <laughs> trenden son dakika atlayıp PC tarafına geçtim. Ben de artık Master Race'e giriş yaptım. Bir de Biraz tabii benim Steam kütüphanem çok aktif olmadığından ve eski kaldığından dolayı Game Pass'i kurdum, abone oldum ve onu biraz kurcalamaya başladım ve orada biraz oyunlar oynadım. İşte neler oynadım? Gears 5'i oynadım tabii ki benim en sevdiğim serilerden. Forza'ya baktım biraz. Orada işte Halo Master Chief'i kurdum. Wasteland 3'ü kurdum falan, bu tarz oyunlara biraz bakındım. Game Pass üzerine kurduğum bütün oyunları bu kasada ultra ayarlarda oynayabildim. Ayarlar ultra, 2K, her şey açıktayken inanılmaz güzel bir performans aldım. Hani Game Pass, hani özellikle son birkaç günü deneyim etme fırsatım oldu PC tarafında. İnanılmaz büyük bir şımarıklık ya. Gerçekten böyle bir şey görmedim. Yani abone oluyorsun, önüne yüzlerce oyun seriliyor ve sen içinden istediğini indir, kaldır, dene, bırak, oyna, devam et, etme, suyunu çıkart. Gerçekten müthiş bir imkan. Özellikle 30 lira gibi bir şeye buna sahip oluyor olmak müthiş bir şey. O yüzden de hani PC tarafına geçeceksiniz ya da Xbox tarafına kalacaksanız kesinlikle Xbox Game Pass orada müthiş bir çözüm olmuş. Evet, benim uzun zamandır hayalini kurduğum ve sonunda toplamaya başardığım bilgisayar sistemim buydu. Açıkçası neden bunu tercih ettim derseniz de biraz konsollardan artık PC'ye geçmek istedim. Biraz da bunu deneyim edeyim istedim. Daha önce hep konsolda oyun oynuyordum ve yeni nesil konsollar işte PlayStation 5, Xbox Series X bana yani çok böyle bir şey vaat etmediği için, çünkü Xbox'ın bütün oyunları zaten PC'de de oynayabiliyorsunuz. PlayStation için şu an almak için bir sebep görmüyorum. Belki ileride artık, belki 2-3 sene sonra özel oyunlarını da gördükten sonra olabilir. Öyle bir tercih yapabilirim. Açıkçası da hani topladığım sistemden gayet memnun kaldım. Bununla ilgili bütün komponentleri de nereden ne aldım, İsterseniz linklerini de koyarım. Hani özel bir şey yok. Vatandan satın aldım. Kendileri de benim için bunu bu şekilde toplayıp verdiler. Hiçbir şeyle uğraşmadım açıkçası. Ha, benim bir gizli masrafım çıktı bunu yaparken. Birincisi tabii ki de monitör satın almam gerekti. Benim herhangi bir monitörüm yoktu. Vardı ama bir tane 1080p monitörüm vardı. Onu da kırmıştım, parçalanmıştı o taşınırken. Onun dışında şöyle bir Windows masrafı çıktı. Aklınızda bulunsun. PC'ye ek olarak bir de Windows satın alıyorsunuz. Daha önce Windows'um da yoktu, Mac kullandığım için. Öyle bir ekstra şeyler çıktı. Ama sadece kasayı değerlendirirsek bence fiyat performans olarak özellikle 2K'da Bütün ultra'nın ultrası ayarlar açıkken, ray tracing yani gerçek zamanlı ışın izleme de açıkken her şeyle beraber fiyat performans olarak ki günümüz dolar kurunu, vergilerini ve şartlarını da düşündüğümüzde oldukça uygun bir kasa oldu benim için. Sizin de merak ettikleriniz varsa yorumlarda yazın. Neleri merak ediyorsunuz ya da kendi deneyimleriniz sizin varsa PC'niz nasıl bir şey topladınız ya da bana soracaklarınız varsa, çünkü bu kasayı toplamadan önce işte Ali Güngör'le bayağı bir muhabbetimiz oldu. Kendisi PC toplama konusunda bilgisiyle resmen içimden geçti. Bayağı bir bana tecrübe kattı diyebilirim. O yüzden de bu konuda yani yeni nesil oyunları oynama konusunda da çok güzel bir cihaz topladığını düşünüyorum. Sizin de sorularınızı yorumlarda yazın. Bunun dışında biliyorsunuz kanala beğenerek, yorum yaparak ve videoları paylaşarak destek olabilir ve daha çok kişiye erişmemize vesile olabilirsiniz. Bunların dışında da destek olmak isteyenler maddi olarak da katıla tıklayabilirler. Ayrıca da beni sosyal medyadan, Instagram'dan takip edebilirsiniz sormak istedikleriniz olursa. Neyse, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın. Görüşürüz. Bay bay.